Merhabalar sevgili dostlar, ben Nuran Işık. Nasılsınız? Bugün size muhteşem bir haberle geldim. Biliyorum uzun zamandır bunu bekliyorsunuz. Çünkü D M'den çok fazla yazı geliyor bana. on bir on iki Aralık bioenerji eğitimi hakkında sizlere bilgi vermek için hazırladım bu videoyu arkadaşlar. Çünkü o kadar çok istekli var ki, o kadar çok toplumun yüksek hayrına hizmet etmek isteyen şifacı ruhlar var ki diyorlar ki hocam bakıyoruz sayfalara, onlara bakıyoruz, bunlara bakıyoruz. İçimize sinmeyen bir şeyler var. Nedir bu bioenerji? Nedir bu bioenerji eğitimi? Bize yardımcı olur musunuz diye o kadar çok kişi geldi ve bir grup eğitimi oluşturdum. İsteyen herkes katılabilir. Yurt içinden ve yurt dışından arkadaşlar. Peki eğitim içeriğinde neler var? Şöyle bir bakacak olursak eğer arkadaşlar. Nereden başlıyoruz? Bioenerji nedir, ne değildir? Ve İslam'daki yeri nedir? Bu çok önemli. Bunlar tekrar teferruat olarak şöyle konuşacağız. Peki aura nedir? Nasıl var olur? Ve bizdeki etkileri nelerdir? Auranın rengini nasıl görürüz? Taramak ve kabartmak işlemleri nelerdir? O kadar güzel başlıklar var ki arkadaşlar. Ve birçok kişi şundan yakınır. Hocam bana dediler ki senin yıldızın düşük. Peki gerçekten düşük mü yıldızınız? Yıldızınız? Bunu test etmek ister misiniz ve onarmak ister misiniz? İşte bu eğitimde bunu da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Biyoenerjinin temelini oluşturan çakralar, letaif nedir? Bakın bunlar çok önemli. Bir başlıklar altında inceleyeceğiz. Peki çakraların blokajlı olmasındaki bilinçaltı sebepler nelerdir? Neden bilinçaltı sebepleriyle ilgileniyoruz arkadaşlar? Çünkü bizim işimiz ruh okuma sanatı. Ruh ne diyor? Nasıl tepkiler veriyor? Ve çakraların e, dengede olmasının fizyolojik, e, ruhsal ve spiritüel fonksiyonları nelerdir? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle bioenerji seanslarını yetişkinlere ve çocuklara nasıl uygularız? Teknikleri nelerdir? Bioenerji ile alan temizliği, Kur'an-ı Kerim frekanslarıyla alan temizliği yapmak ve frekansları yükseltmek nasıldır? Uygulamalar nasıl ve ne aralıklarla yapılmalıdır? Bir de bioenerji yöntemiyle ağrı kesme çalışmaları nasıldır? Çok güzel noktalar var arkadaşlar. Ee, hepsi birbirinden ayrı. Anlat anlat bitmiyor. Peki vücudumuzdaki ağrılar bize neyin sinyalini veriyor? Bakın bunlar çok önemli. Çünkü siz öğrencilerim, e, biyoenerjist olmak isteyenler, şifacı olmak isteyenler neden önemli biliyor musunuz?
Size danışanınız geldiği zaman ya da telefonla onunla konuşuyorken şikayetlerinden daha size gelmeden sorunlarını anlamanız gerekiyor. Sağ ayak bileğim ağrıdı, işte ne bileyim kafası mı ağrıdı, midesi mi ağrıdı. Bunlar ne demek oluyor? Hangi organ, hangi ağrıyı ve travmayı gösteriyor insanda? Bir anda ne sağlıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bunlara hakim olmak danışanınızla aranızda güvenli bağlanmada çok etkili arkadaşlar. E, çünkü eğer aranızda güvenli bağlanma varsa zaten başta böyle yüzde elli elli şifalanmaya başladık demektir arkadaşlar. Peki hastalıklarda biyoenerjiye nasıl uygulamalar yapıyoruz? Baş ağrısında, migrende, mide ağrısında, topuk dikeninde, bel fıtığında, boyun fıtığında bioenerjiyle nasıl çalışmalar yapıyoruz? O kadar güzel konular ve başlıklar var ki hepsini tek tek size anlatacağım Allah'ın izniyle ve istediğiniz yetkinliğe de ulaşacaksınız. Elimden gelen her şeyi size vereceğim inşallah arkadaşlar. Yaşam noktaları nelerdir? Bu dört tane yaşam noktasına dört vuruş ile, dört çalışma ile, dört sistem ile nasıl çalışmalar yaparız ve sonuçlar neler olur? Aynı zamanda bu vuruşlarda yaparken kendimize nasıl fayda sağlarız? Ve çok önemli bir şey daha söyleyeceğim size burada. Ee, özellikle bioenerji mavi, mavi ışık enerjisiyle çakraları nasıl dengeye alırız? Nasıl auramızı temizleriz? Mavi ışık nedir? Biyoenerjide nasıl kullanılır ve bu seans nasıl yapılır? Özellikle biyoenerjide eril dişil seansının önemi nedir? Arkadaşlar çok önemli bunlar ve bioenerji ile para blokajı seansı nasıl yapılır? Bakın ben size burada tek bir seanstan bahsetmiyorum. Bir sürü seanslar anlatacağız ve hepsinde uygulama olarak para blokajı hepsinde görmüş olacaksınız arkadaşlar. Öyle bir çalışma yapacağız ki burası çok güzel. Kişi de sempatik, parasempatik ve en, e, enterik <laughs> sistemi nasıl kullanırız? Böyle dilim bir sürçtü. Kişiyi bu aşamalara nasıl ulaştırırız? Sempatik, parasempatik ve enterik sistem nasıl aşamalar halinde işler ve nasıl sonuçlar alırız? Burası çok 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 önemli arkadaşlar. Peki arınma seansından bahsetmek istiyorum. Kişi size geldiğinde sadece bioenerji seansı mı yapıyorsunuz? Arınmaya ihtiyacı yok mu? Bir arınma, bir dinlenme, bir kendine gelme için onun ruhuna dokunmaya ne dersiniz? Ruh diyecek ki, ha, benden bir anlayan çıktı karşıma. Birisi benden anladı.
Hemen nasıl iyileşmeler gelmeye başlayacaksınız? Çünkü arkadaşlar yaşadığımız rahatsızlıklar ve blokajların temelinde ruhun tatmin olmaması vardır. Tatmin olmuyor. İstediği saflığa, güzelliğe ve temizliğe ulaşması için neler yapmak lazım? O kadar çok bilgi var ki şimdi aklıma gelenleri not aldıklarımı size anlatmaya çalışıyorum ve özellikle bioenerji ile D N A ve epifiz bezi kodlamaları nasıl yapılır? Epifiz bezinden bahsediyorum. Şifacıların manevi kapısı, sembollerin kapısı epifiz bezi arkadaşlar ve burası çok önemli. Bakın sadece sizin bioenerji yapmanız değil, sadece bunu uygulamanız değil. Uygulamadan sonra danışanınıza vereceğiniz ödevler nelerdir? Burası çok önemli. Taşın altına sadece kendim, kendimiz el koymuyoruz. Danışanımızın da bu çalışmaya dahil olması için ona hangi ödevleri veriyoruz? O da nasıl gayretler gösteriyor ve ödevlerde hangi sonuçları alıyoruz? Böyle muhteşem, o kadar güzel başlıklar var ki bazılarını e, not almamışım ama aldıklarım bunlar. Ama detaylı bir şekilde aşağıya yaz-, yazacağım arkadaşlar. Özellikle e, sempatik ve parasempatik kısımlarda neler uygulanır? Alfa seviyesindeki yaptığımız kodlamalar kişiye çok önemli. Bakın özellikle bu delta seviyesinde değil, alfa seviyesindeyken kişiye nasıl uygulamalar yapmalıyız? Nasıl uyumluyoruz kişileri? Nasıl kodluyoruz? O yataktan kalktığında, o bioenerji yaptığı e, yataktan kalktığında, oh be, dünya varmış. Ne yaşadım ben böyle? Peki bu aşamada neler kullanacağız? Nasıl bir ambiyans oluşturacağız? Nasıl ruha dokunacağız? O teslimiyeti nasıl elde edeceğiz? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü bioenerji sadece elinizi tuttunuz. E, ben enerji akıtıyorum. Ben böyle öğrendim. Enerji akıtıyorum değil arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Sadece elle tutulup da enerji akıtılmaz bioenerjide. Ruh ne diyor? Vücut nasıl sinyaller veriyor? Ve ona nasıl yardım etmem gerekiyor? Bunu çözmek için gerçekten çok güzel bir şifacı olmak için ve kendinize yapacağınız çalışmalar, burası çok önemli. İnsinyeden bahsetmek istiyorum özellikle. Nedir insinye? Nedir el verme? Halk arasında el verme dediğimiz uyumlama işlemi. O kadar önemlidir ki çünkü arkadaşlar o kadar çok kişi var ki bioenerji eğitimi veren, Şurası çok önemli. Derslerime katılan öğrencilerim bilir. Ben bu kelimeyi çok kullanırım. Burası çok önemli, burası çok önemli. Bu konuların hepsi çok önemli. Bioenerji eğitimi aldığımız ve bioenerji seansı aldığımız kişinin kanalı çok önemlidir arkadaşlar. Neye kendimizi açıyoruz? Hangi enerjiyi kabul ediyoruz? Hangi toplu enerji çalışmalarına katılıyoruz? Bunlar çok ciddi şeyler. Neye niyet ediyoruz? Hangi enerjiyi çağırıyoruz? Hangi enerjiyle şifalanma çalışmalarına katılıyoruz? O kadar çetrefilli var, şeyler var ki bu, bu çalışmalar içerisinde konunun özünü, hakkaniyet tarafını, temiz tarafını, nurlu tarafını öğrenmek istiyorsanız on bir on iki Aralık eğitimini kaçırmayın. Her şeyden önce kendinizi şifalandırın, kendinize şans verin. Hayat düşünmeye fırsat bulacak kadar bile uzun değil arkadaşlar. Bir bakmışsınız var, bir bakmışsınız yok. Hayat çok hızlı geçiyor. Bu videoyu izleyen arkadaşlar şu an kaç yaşındasınız? otuz sekiz mi? kırk mı? yirmi dört mü? on beş mi? yedi mi? sekiz mi? elli mi? altmış beş mi? Şöyle bir dönün bakın arkanıza. Ne yaşadınız? Neler için üzüldünüz? O zaman kendinize bir şans verin ve şifalanmaya kendinizden başlayın arkadaşlar. Peki bu eğitim sonrasında uluslararası geçerliliği olan sertifikada sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Çok zaman harcamadan kendinize bir şans verin ve bu muhteşem eğitime kayıt olmak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Gerekli Telegram sayfamı, WhatsApp numaramı ve iletişim yollarının hepsini aşağıda bırakıyor olacağım arkadaşlar. Ve beğendikleri, istediklerinizi, merak ettiklerinizi de e, sorabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Peki, Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere. Nurlu kalınız. Rabbim göz aydınlığı olacak ilimler öğrenmeyi hepimize nasip etsin İnşallah. Görüşmek üzere.